Merhaba arkadaşlar, Spawning Gamers'ın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Küçük bir icadın ikinci bölümündeyiz. Açılır kapanır lambayı yapıyorum şimdi. Önce bir temelini atalım. Ne güzel lan, 90 FPS sabit oynuyor. Sonra şurada iki blok glowstone olacak. Evet, şu an hesaplıyorum biraz. Bana bir dakika verin, geliyorum. Tamam, geldim. Şimdi şuralar şöyle kalınlaştırmamız lazım. Ne demiştik? 2 blok glowstone'u da almayı unutmuşum. Glowstone. Aman. Neyse. Sanki oyunun sesi biraz yüksek. Tamam. Üstüne bir tane daha. Sonra diğerinde nasıl yapmıştım? Sanırsam buralardan çıkıyordu. Bir dakika, ben bir diğerine bakıp geleyim. Unuttum şu an. Diğerinde doğaçlama yaptım. Ezberimde değil. Evet arkadaşlar. Bunu da biraz doğaçlama daha farklı yapayım dedim. Şimdi şuralara piston gelecek. Tabii ki sticky. Evet, buralara. Buraları şunları şey yaparak gizleyeceğiz. Bu şekilde. Piston görünmüyor. Sonra önüne tabii yanlış koyduk pistonları. Şöyle yapsak.
Aynen. Bu şekilde. Tabii farklı bloklar da kullanabilirsiniz. Ben lime wool'u seçtim. Daha güzel duruyor. Şuralara da piston, piston, wool, wool. Piston, piston, wool, wool. Piston, piston, wool, wool. Şimdi şu tarafları yükseltmedik, o yüzden simetrik durmuyor. Öyle değil. Evet, son burası. Tamam. Evler için gizlemeyi göstermeyeceğim. Onu da siz yaparsınız. Diğer işini şurada boş durmasın. Buraya wool gelecek. Sticky pistonlar. Wool. Tamam. Taş nerede? Heh. Tamam. Şimdi. Evet, redstone var. İki tane repeater. Bir tane de torch. Bakın açık duruyor. Sonra şuradan bir kat iniyoruz. Geri çıkıyoruz. Dediğim gibi siz bunu evlere falan uygun olarak gizlersiniz. Kaç blok oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Şunu buraya bir tane lever. Bakın. Alt kısım, üstten de aynısını bağlayacağız. Ama önce şuraya yapmamışızdır.
Bir de sandstone alsaydık. Şöyle azıcık kapatayım. Silah vardı. Azıcık. Tamam. Diğerine kendim yapıyordum. <laughs> Darmadağın yapmıştım. Şuraya da sticky piston. Lime wool lazım daha. Onu neyin yerine koyabilirim? Stone. Şimdi o da lazım olacak. Neyi atacağım? Lever. Tamam. Gene aynı şekilde yapıyoruz. Açıldı. Şimdi şu tarafta oraya doğru alttan götüreceğiz. Bir dakika. Şuradan da alsa enerji oradan buraya geleceği için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şuradan.